Çok güzel hastanede, doktorum da çok ilgilendi. Çok hoşuma gitti.
Hastanemizi nasıl buldunuz peki? Ee,
Hastanemiz de çok güzel. Devletimizden de Allah razı olsun.
herhangi bir ücret ödediniz mi aldığınız hizmetler için?
Yok, hiçbir ücret ödemedik.
Tamamen ücretsiz.
Heh, ücretsiz.
Herhangi bir ücret ödediniz mi hizmet aldığınız için?
Yok, öde, ödemedik. Öde, ödemedik.
Hiçbir ücret ödemediniz. Tamamen her hizmeti ücretsiz aldınız.
Aha, evet, ücretsiz aldık. Hani e, elemanlar da çok yardımcı oldu, Allah razı olsun.
Çok memnun olduk bu hastanemizden. Allah razı olsun. on gündür geliyoruz, gidiyoruz. Ondan sonra yani herhangi bir sıkıntımız yok.
on gün boyunca yemeklerde nasıl,
Geliyor. Çok memnunuk yemeklerinden, her şeyinden, hemşirelerimizden, doktorumuzdan. Allah bin kere razı olsun.
temizlik konusunda nasıl?
Her şeyden çok memnunuk. Temizlikten de, yani yatağımızdan da, her şeyimizden çok memnunuk.
E, şehir hastanemizi nasıl buldunuz?
Çok mükemmel buldum. Yani memnunum. İki gün önce anjiyo oldum. Dün taburcu oldum. İyi, gayet güzel. Hiçbir şikayetim yok.
Peki e, Tekirdağ'ı düşündüğümüzde önceki Tekirdağ'da bulunan hastane ile şimdiki şehir hastanesini şöyle bir değerlendirecek olursanız, eski hastanelerle şimdiki hastaneler,
Şimdi hocam nasıl anladın? Ee, anlatılmaz yaşanır. Öyle diyeyim. Daha kısacası bunu söylerim.
burada almış olduğunuz hizmet için herhangi bir ücret ödediniz mi?
Hayır, ödemedim.
Anjiyo oldunuz.
Aynen.
Peki herhangi bir ameliyat ücreti ya da buna benzer bir hizmet ücreti ödemediniz.
Hayır. Hayır. Karşılaşmadım öyle bir şey.
Peki. Hastanemizi nasıl buldunuz, hizmetimizi?
Hastane güzel, hizmetiniz de iyi.
Peki. Eski.
Çok güzel olmuş hastane. Büyük güzel Avrupa'yı olmuş. Yani hastane çok güzel.
Şimdi sanki e, bir özel hastane pozisyonunda yapılmış bu devlet, yani bir devlet hastanesi çok çok iyi. Yani ünlü hastanelerin düzeyinde, seviyesinde bayağı bir aşama kaydedilmiş yani.
Hastanemiz beş yüz altmış altı yataklı. Trakya'nın en büyük kamu hastanesi burası. Ee, şehir hastaneleri çok özel projeler. Cumhuriyet tarihinin en büyük sağlık yatırımları şehir hastaneleri.
Evet.
Buradaki diğer kamu hastanelerinden farkı temel olarak biraz daha hasta odaklı olması. Hasta odaklı olmasının yanı sıra Finansal kaygılar üzerine kurulu olmaması, yani tamamen ücretsiz olması. Bunlar çok önemli detaylar.
E, hocam şu anda hastanemizde e, kaç poliklinik ve doktor sayımız nedir? E, kapasitemiz nereye kadar çıkabilir?
E, hastanemizde yataklı servislerde beş yüz altmış altı yatağımız var. Poliklinik kapasitesi yüz yirmi dört ama bunlar arttırılabilir durumda. Ocak ayı itibariyle altı yüz bir yatağa çıkacağız.
altı yüz bir yatak.
E, altı ay sonra da Haziran ayı gibi iki bin yirmi birin Haziran ayında da, e, altı yüz elli bir yatağa çıkma planımız var. E, bunların yüz ikisi yoğun bakım yatağı. yüz iki yoğun bakım yatağının alt açılımlarına baktığımız zaman, e, bunların yirmi yedi tanesi yeni doğan yoğun bakım, on altı tanesi çocuk yoğun bakım, geriye kalanları da erişkin yoğun bakım olarak tasarlanmış durumda. Pandemi şartlarına uygun bir mimariyle yapılmış, e, kabin sistemli yoğun bakımlar. Tamamının negatif basıncı var. E, dolayısıyla bulaşıcı hastalığın bireyden bireye yayılmasına ve sağlık personeline bulaşmasına engel olacak şekilde tasarlanmış yoğun bakımlar bunlar.
Aynı zamanda hocam hastaneyi ziyaret ederken e, hastanemize ait farklı acil servisler gördük.
Evet.
E, yani dört farklı acil servis tabelası gördüm ben.
Evet.
E, burada da farklı bir sağlık acil sistem, e, acil sistemi uygulanıyor galiba.
Evet. Bu aslında İngiltere menşeli bir proje. İngiltere'de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başlanmış ama sağlık personeli yetersizliği nedeniyle terk edilmiş bir uygulamaydı. Burada modern sağlık tesisleriyle dolu sağlık hekimi kadrolarını birleştirip bu sistemi yeniden canlandırmayı hedefledik. Burada, e, genel acil, pandemi acil, e, kadın doğum acil, çocuk acil ve travma acil olarak farklı alanlarımız var. E, farklı alanlarda başvuran hastaların farklı alanlarda değerlendirilmesi işlerini gerçekten çok kolaylaştırıyor. Çünkü hepsinin ulaşım şeması, görüntüleme merkezine yakınlığı, müşahedeye erişim, onun dışında personelin özel eğitim almış olması hastalarımızın aldığı sağlık hizmetinin kalitesini arttırıyor, duydukları konforu da aynı zamanda arttırıyor.
Tabii ki Tekirdağ'da inşa edilen bu şehir hastanemizin e, Trakya bölgesinde düşündüğümüz zaman aslında bölgenin çok önemli bir sağlık yatırımı olduğunu söylediniz. E, şu anda hastanemizde e, verilen hizmetle bölgedeki sağlık hizmetlerini değerlendirdiğimizde bizi ön plana çıkaracak olan, yani hastanemizde olup da diğer bölgede henüz olmayan e, özelliklerden bahsedebilir misiniz?
E, kendi branşımdan başlayayım. Bu bölgede kamu hastanelerinde açık kalp cerrahisi hizmetleri yapılmıyordu.
Tabii.
Allah kısmet etti. Burada hibrit ameliyathaneden tutun da üst düzey bir kalp akciğer pompasına kadar, intraaortik balon pompası da dahil olmak üzere üst düzey kalp cerrahisi hizmeti verebilecek her türlü donanıma sahibiz. Daha evvelden merkezdeki e, hastalarımızın büyük bir kısmı Çorlu'ya, Edirne'ye ya da İstanbul'a açık kalp cerrahisi hizmeti almak için gitmek durumunda kalabiliyorlardı. Diğer özel hastaneler ve üniversitenin e, hasta kapasitesi koşullarına bağlı olarak burada artık kamu hastaneleri bünyesinde de bu hizmet veriliyor. Bunun dışında kanser tanı ve tedavisi açısından yine yüksek çözünürlüklü bir P E T tomografisi cihazımız var. P E T C T e, daha evvelden yine kamu hastanelerinde olmayan bir hizmetti. Hastalarımız yine Edirne'ye de, Edirne ya da İstanbul'a gitmek durumunda kalıyorlardı. Kanser tanısı konulduktan sonra da tedavisini uygulamak için e, yine üst düzey bir lineer akseleratör cihazımız var, radyoterapi cihazımız var. Kemoterapi laboratuvarımız yine hazırlanıyor. E, kısa süre içerisinde hazır hale gelecek ve kanser hastalarına başka hiçbir merkeze gitmeden burada tanısından son aşamada tedavisine kadar her türlü hizmeti verebileceğimiz bir alanımız mevcut. Bunun dışında artık terminasyona gelen kanser hastalarımız için yirmi iki yataklı palyatif bakım ünitemiz var. Onların ağrılarını dindirmek, günlük bakımlarını sağlamak için yirmi iki yataklı palyatif bakımımızda yoğun bakım düzeyinde sağlık hizmeti sunmaya hazır durumda. Halihazırda da yatan hastalarımız mevcut.